Merhaba, bu çalışmamızda haritalarda yer şekillerinin gösterilme yöntemlerine bir bakalım dedim. Bunlardan biri ve eğitimde de en yaygın olarak kullanılanı renklendirme yöntemidir. Burada renklendirme yöntemiyle hazırlanmış bir Avrupa haritası görülüyor. Yalnız renklendirme yöntemiyle hazırlanmış haritalarda biz yer şekillerini değil, yükselti basamaklarını, karalar üzerinde yükselti basamaklarını, e, denizler üzerinde ise derinlik basamaklarını görürüz. Renklendirme yönteminin esasını bu şekilde değerlendirebiliriz. Bir diğer yöntem de tarama yöntemidir. Tarama yönteminde eğimli yer şekilleri sık, az eğimli yer şekilleri efendim seyrek çizgilerle gösterilir. Düz olan yerlerde ise tarama yapılmaz, oraları boş bırakılarak ifade edilir. İzoips yöntemi, değerli arkadaşlarım, e, izoips yönteminde esas bir yere, bir yer şekline tepeden e, bakılarak efendim eşit yükseklikteki noktaların e, tespit edilmesi ve daha sonra bu noktaların e, bir çizgi halinde birleştirilmesiyle elde edilen izoips ya da Türkçe karşılığıyla eş yükselti eğrilerine dayanır. Ve e, tabii eş yükselti eğrileri arasında ekidistans denilen sabit bir yükselti farkı değeri bulunur. Mesela burada iki yüz, dört yüz, altı yüz olduğuna göre e, ekidistans değeri iki yüz metre demektir. E, tabii ki e, izoipslerin e, birimi metre olarak değerlendirilebilir. Tabii e, renklendirme yönteminde de yükselti basamakları ya da derinlik basamakları metre cinsinden ifade edilirler. Bugün haritacılıkta en çok kullanılan yöntem de tabii ki bu yöntemdir. Yer şekillerini gerçeğe en uygun gösteren yöntemse kabartma yöntemidir. Neden? Çünkü yer şekilleri üç boyutlu unsurlardır ve tabii ki bu haritalarda da yer şekilleri gördüğünüz gibi üç boyutlu olarak, yani gerçeğe uygun, gerçeğin deyim yerindeyse bir minyatürü, yani ne demek? Ölçeğe bağlı olarak küçültülmüş halinde gösterilir, ifade edilir. Burada efendim bir kabartma Türkiye haritasını, fiziki haritasını görüyoruz. Ama tabii ki Mesela izohips haritasını katlayarak e, efendim e, çantanız içerisine koyarak bir yerden bir yere götürmeniz mümkün olduğu halde kabartma haritada böyle bir şans olmadığı için e, bunun kullanımı e, çok çok yaygın değildir. Bu kullanım zorluğundan ötürü. Değerli arkadaşlarım, bir de gölgelendirme yöntemi var. Bir yere belli bir açıyla efendim ışık yollanmasıyla yollanması esasına dayanan bir yöntemdir. Bu yöntemde beyaz e, düz yerler beyaz olarak görülürken eğimli yerler gölgeli halde görülürler. Mesela işte biraz sonra tekrar karanlık deneye döneceğiz. Mesela düz olan Tuz Gölü çevresi, dikkatinizi çekerim. Ee, biraz sonra yapacağımız çalışmaya. Düz olan Tuz Gölü çevresi beyaz, aydınlık görülürken İç Anadolu volkanlarının gölgeli, yani eğimli alanların gölgeli görüleceği e, gözlemlenebilecektir. Hemen geçelim bakalım tekrar gözlemimize. Bakın Tuz Gölü çevresinin e, aydınlık, e, volkanlar e, çevresinin gölgeli görüldüğü açıkça gözlemlenmekte. Ya da yine Tuz Gölü'nü esas alırsak Tuz Gölü çevresi beyazken e, Torosların güney yamaçlarının, yani şuranın gölgeli olarak görüldüğü gözlemlenebilecektir. Bakın burada olduğu gibi. Bakın yine hemen arkadaki İç Anadolu volkanları gölgeli olarak görülüyorlar. İşte bu yöntemin esası buna dayanır. Hepinize teşekkür ederim.